Hepinize merhaba arkadaşlar tekrardan. Yine Clash Royale videosu. Ama Royal taktik değil. Burada da aslında güzel ilerledim de. Şu fırın evrim çekilişçisini oynayalım ya. Bu fırın evrini çok merak ediyorum. Oynamadım çünkü. Hani biliyorum tabii ne olduğunu da daha oynayıp deneyemediğim için baya baya merak ettim. Bence şok birliği daha güzel ya. Şok birliği bilinmiyor. Buzduru tabii ki de. Sorun bunu. Ha. Yaşlı cadıyı biz alalım yani, olur olmaz. Bak yaşlı cadıyı aldık, çok iyi olmadı mı? Bence iyi oldu. Forceful dead ne bu? Zorla baba olan falan mı demek, öyle bir şey sanırım. Emin değilim ama. Kanka sen ne yapıyorsun? Zaten balıkçıyla ana kuleye çekeceğim için öyle şey yaptım. Yaşlı cadıyı oraya attım. Ana kuleye çekeceğim. Arkasına bir şey yapmazsa. Çok bilim de var ha, ben goleme iyiyim ya, tamam. Ama yaşlı cadı bir tane şey öldüremedi. Sana da şunu atalım. Ama vuracak biraz, yapacak bir şey yok. Hatta vurmasını engelleyebiliriz. Of, çok güzel denk geldi. Çıkart atış ruhunu. Biraz geç çıkarıyor gibi ya. Nerf yemişti değil mi? Sanırım nerf yedi. Çıkalım mı arkadan? Devle. Çıkalım. Çıktık. Boşluk da atılmaz ki onlara. Boşluk öldürmüyor. Bunun büyük büyüsü ne acaba? Var mı hatta? Şu tomrukla arkadakileri öldürelim. Balıkçıyı arayacağım burada. Dev biraz vursun diye deniyorum her şeyi ama. Vallahi balıkçıyı kullanmak hata mıydı? Hani atmam hata mıydı acaba çünkü. Şeye bekletsem daha iyi olur diyecektim. Şu an o yaşlı cadı var ya, iş yapar. Ha yine şart, tamam. Fırın da var bu kez. Bu güzel oldu. Çok birli atacağım bu kez ya. Yaşlı cadı hep atıyordum. Ezber oynamayalım. Kule takasına mı gelecek? Bu da varmış. O zaman büyük büyüsü yok. Şöyle buz ruhunu atalım. Zaten balıkçı.
Aa, çok güzel denk gelirdi. Aa, balıkçı helal olsun. Harbi istemeden güzel bir şey yaptı. Ama nasıl yaptı onu bilmiyorum ama hiçbir fikrim yok. Buraya tomruk atarız mı? Yok, ihtiyaç bile yok. Aa, ana kuleye ne kadar güzel vurmuşuz. 3 taş gitmeye deneyelim mi? 30 saniyede olur mu? Saldın mı? Sağ paket mi atmayı bekliyoruz? Saldı galiba, saldı saldı. Hızlı 20 saniyede almamız lazım. İyi tamam, ilk maç. Direkt adama maçı bıraktırdık. Fırın iyiymiş ya. Tabi biraz geç gibi oluyor tabi. <laughs> Daha fırın gelen kaç gün oldu da neyse ya, iyiymiş. Amaç burada benim denemem. Vallahi sevdiğim fırın okey gibi. Okçu de bu arada güzel dedim. Amacım şu. Bence şu flama çok güzel ya. Gerçekten çok hoşuma gitti. Yanlış anlaşılacak ama yani o anlamda değil. Gerçekten güzel duruyor. Böyle anime kızı gibi. Yani direkt fırın zaten. Bugünkü konseptimiz o. Zehri ona veremem. Fırın zehri ölüyor. Şövalyeyi tercih ederim Valkyrie yerine. Yani yarasaları ona versem daha mantıklı olur. Aslında buz golemini ona versem yarasaları kendime alsaydım. Belki adamla hiç havaya vuran bir kart falan olmazdı. Olsa da maksimum bir tane falan olurdu da. Ben de havaya giden kart mı olacak? O risk alınmaz diye. Tommy. Fırınla başlamak herhalde doğrudur. Evrimi döndürmek için. Umarım yani. En kötü buz golemiyle korursa. Ölmüyor diye bile bana. Şimdi tomruk tatsa herhalde sıkıntı. Sıkıntı. Vallahi şu an diyecek bir şey bulamadım. Oo. Ben onun ikisini de bekliyordum bu arada gerçekten. Aa, ikisi golem var. Fırında nasıl gidecek göreceğiz. Şu an direkt arkadan iksir golemine başlasam herhalde bir şey olmaz. Değil mi? 12 olduktan sonra iksir. Aa, yanlış tarafa attım. Neyse tamam ya, sağdan oynayalım. Ne olacak ki? Bir 400 hasar. Benim parmakları halletmem lazım ya gerçekten. Çok oluyor bu. Kupa maçında olursa deliririm. Bir sen oraya şey yap. Ben bunu destekleyeyim. Aa, zehir yetişmez, döndürmem. Seni korumak için atacağım. Bayağı güzel korudu. Şunu çeksem aslında korurdu da. O refleks yok bende ya.
Kanka. Ben zehri tamam. Okey ya bence. Kötü değil. Yapacak bir şey yok tabi. Daha da güzel atılabilir miydi? Yo, tamam gibi. Evet, TikTok tıng tıng evet. İki tane hem de. Oo. Çok agresif değil miydi bu? Bence agresifti. Arkadan bunu atalım. Önüne iksir golem atarız. Bence bu daha mantıklı. Oo. Dalmak lazım şu an. Ne atacak ki? Minyon sürüsü atacak. Onun için zehir bekliyorum. Minyon sürüsünü atacağını tahmin ettim. Şunu zehirin içine şey yapalım. Bak sırf oradaki zehir yüzünden minyon sürüsü atamıyor. Şimdi fırın attım. Şimdi atarsa yine sıkıntı. Hiç sorun değil. 3 taş gideriz buradan. Ah Valkür. Şu an boşuna beleş iksir verdik de neyse. Seni şöyle gezdirelim. Tamam ya, maçı aldık ya. 10 saniyede artık imkansız. Al. Bir madenciyle yani. Hiçbir şey yapamaz. Hatta şöyle büyücüyle geri alalım. Öylesine öylesine. İyi, 2'de 2 gidiyoruz ha. İkisinde de fırını bize sordu, o yüzden zaten kazanabildik. Bence bir de fırını karşıda olması lazım. Bir de karşı rakibe sorsun onu. Fırının fırın mı başka evrim mi diye de. Bana sorarsa çünkü fırın alacağım he yani. Muhafızlar mı alayım şimdi? Girip. Kara Prens benim en sevdiğim karttır. Fırınla XY iş yapmaz bence. Hı. Ben seni alacağım ya. Elektro büyücüyü tercih ettim ama ben de bilmiyorum. Düşündüm de işte aklıma hiçbir şey gelmedi. Hani hangisini alayım diye. Adamın kanalının isminde gay var. Sorgulamayacağım. Onu atacak bir şey yok. Fırın atayım ya. Kara Prens mi atsam diye düşündüm de bence Kara Prens'i şeye saklamam lazım. Muhafızlara. Ben direkt atak deyeceğim. Bu yaşça da ölür zaten. Dondurmamız da var ama dondurma verdiği için şey etkisi olmayacak. Öfke basmayacağım ya. Fırını halleder. Güzel oldu bu arada. Adamda muhafız var, barbarlar var. Bu güzel olmadı.
Kara Prens hızlanmadı ya. Hızlanır diye bekliyordum da. Yani yakın menzilden zorlamaya çalışıyor. Bence şu an kötü yaptı. Şu an bir şey yapmayacağım yani. İksir karımı korumaya devam edeceğim. Ama onları iyi vurur. Evet, orada o hayaleti basması lazımdı. Çok zorladı. Alırsın, tamam aldı. Şimdi sağa gidelim. Sağ tarafa. Ben videodan önce bir şey kontrol edecektim. Ha, neyse. Sıkıntı olmaz umarım. Vallahi öldüremiyorum ya şu yaşları. Senin önüne sıkıştırayım da ben yeniden alan olmaz. Sol tarafı da sandık. İyi tamam, barbarlar atacak. Kara Prens onun için attım. Ve maçım saldı. Vallahi 3 kez fırını bana sordular. Ben de yani tabii ki de fırını seçeceğim. Rakipler olmasını isterdim ama. Son bir maçta atalım mı? Düşünüyorum. Yani 3 maçta şey yapsak bence güzel olabilir ya. 3 tane maç kazanmışız o kadar. Bir sonraki videoda bu çekilişin challenge yarışısını mı yapsam böyle hani sadece sağdaki sadece soldakini alıyorum diye. Bence güzel olabilir. Neyse şu videoyu bitirmeden önce şu kutumuzu alalım. İyi. Buzdur o iyidir, severiz. Neyse videodan bu kadar olsun. Hani 3 maçta direkt kazandık. Şu 3 maç. 2 tane 3 taç çekmişim, çok iyi. Ama fırın güzel. Güçlü geldi bana. Bir de seviye artışı da var ha. Bu oynanır, kupa yolunda da oynanır bu. Bunu kasarım kupa yolunda. Neyse bu videodan bu kadar olsun. Bir sonraki videomuzda herhalde challenge yaparım. Sadece soldakini sadece sağdakini almak gibi bir şeyler. İzlediğiniz için teşekkür ederim.